Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Çarşamba pazarında karşılaştık. Daha önce salı pazarında. Siz pazarlar niye geziyorsunuz?
İhtiyaçlarımızı gidermek için.
Eyvallah. Efendim kısa bir süre sonra yerel yönetim seçimleri var. Zeytinburnu'nda bizimki iki şıklı ama siz taşabilirsiniz. Diyoruz ki AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, CHP'nin adayı Onur Soytürk. Oyunuzu kime vereceğiz diye soruyoruz.
Oyumuzu kime verelim? İlçe bazında diyorsunuz değil mi?
Evet, önce ilçe sonra geleceğim.
Yani ben Ömer Arısoy'un 5 yılda bir değişiklik yaptığını, farklı bir hizmet ettiğini görmedim Zeytinburnu'nda.
Vaatlerimin %100'ünü gerçekleştirdim. Hatta vaat dışında çok proje yaptım diyor.
O zaman vaadi hiç yokmuş.
Öyle mi?
Yani bir önceki belediye başkanı ismini unuttum. Murat neydi?
Murat Aydın.
Murat Aydın bıraktıktan sonra Zeytinburnu'nda bir değişiklik görüyor musunuz? Siz, ben görmedim. Farklı bir şey. Yani belediyenin olmazsa olmaz hizmetleri vardır. Çöp toplamak, temizlik, park, şu bu tamam. Bunu yapmak zorunda zaten.
Efendim diyor ki millet bahçesi yaptım diyor.
Bunun dışında
Yarım kalan kentsel dönüşümleri tamamladım.
Millet Bahçesi'ni o yapmadı ki abi. Millet Bahçesi yerel yönetimde değildi ki zaten. Millet Bahçesi'ni Emlak Konut'la TOKİ yaptı. Yani şey mi ya?
Ben yaptırdım diyor.
Ömer Bey mi yaptı onu? Herkes biliyor ki Ömer Bey yapmadı.
Yaptırdım.
O yerel yönetime bağlı olan bir şey değildi yani.
Yaptırdım diyor ama.
Onu
Ama yaptırması da başarı değil mi?
şey yaptı, TOKİ yaptı.
Tamam, TOKİ'ye yaptırması bir başarı değil mi?
TOKİ'nin kendisi yaptı. Kendisi TOKİ'ye yaptırmadı ki zaten.
Efendim 5 yıl boyunca hiçbir şey yapmadım Arısoy.
Yani belediye hizmetleri dışında mesela Zeytinburnu'nun en önemli olan sorunlarından kentsel dönüşüm noktasında bir adım attığını görmedim.
Diyor ki kentsel dönüşümde Veli Efendi'dekileri anlaştırıyorum. Sahil Parkı yaptık, Kiptaş'ta bir şeyler diyor ama başarısız.
Ya olabilir yani bazı farklı sorunlara yani bir çözüm getirme noktasında bazı şeyler çözmüş olabilir ama yani 5 yıldır ben bu hizmeti yaptım.
Efendim daha geleceğim. İlçede biz oyunuzu kime daha sonra geleceğim.
Evet, Zeytinburnu'nun bu sorununu çözdüm, %80'ini çözdüm diye bir şey söyleyebiliyor mu Ömer?
Benim anladığım kadar kentsel dönüşüm yok, sahil halka açma yok, büyük bir iş yok diyorsun, akla kalan bir projesi yok.
Yok. Yok.
Öyle mi diyorsunuz?
Belediye hizmetlerini yapmış. Ne yapmış? Parklara bakmış. Ne yapmış? Temizlik yapmış. Ne yapmış? Belki sosyal belediyecilikte, sosyal belediyecilik noktasına ihtiyacı olan insanlara dokunmuş olabilir. Bu.
Bu seçimimiz nasıl? Siz oyu kime, sizin oyunuzu kime yazalım?
Ben Saadet Partisi'ne veririm ilçede. Saadet Partisi
Başkanın ismi neydi? Ne Günaydın'dı? Samet Gülaydın.
Samet Gülaydın'a veririm.
Saadet'e yazdık. Peki efendim, pazardasınız.
Saadet Partisi'ne veririm.
Ekonomi, yaşam, geçim nasıl gidiyor? Uçuyor muyuz?
Ah oradan bahsedelim işte. Şu ülkenin ekonomisinden bahsedelim.
Uçuyor muyuz? Uçuyor muyuz? Batıyor muyuz? Diyorlar ki İHA, SİHA, kafe dolu, lokanta dolu, bir saat sayıyorlar. AK Partili dostlarımız.
Siz ne diyorsunuz?
Onlar 20 yıldır aynı hikayeyi anlatıyor. 20 yıldır aynı hikayenin milleti kandırıp boyalıyorlardı.
Ama kazanıyorlar.
Nasıl kazanıyorlar işte? Niye kazanıyorlar? Yani bir algı oluşturup bu algıya milleti inandırıp bu şekilde oy alıyorlar. Yani 20 yıldır ülkeyi getirdikleri nokta bu, ekonomik olarak çökmüş bir ülke görüyorsun. Yani geçim noktasından millet geçinemiyor. Memuru geçinemiyor, emeklisi geçinemiyor, öğrencisi geçinemiyor, çalışanı geçinemiyor. Kamu sektöründe çalışan insan geçinemiyor. Özel sektörde çalışan insan geçinemiyor. Bu nasıl bir uçuştur ya?
Ama seçim 8 ay önce yapıldı, kazandı.
Yani geçinememe noktasında mı bir uçuş var? Biz mi fark edemiyoruz acaba?
Seçim 8 ay önce yapıldı, %52 ile kazandı. Demek ki halk memnun.
Ya halk farklı bir şekilde bir algı oluşturup o algı dolayısıyla millet bunlara mecburiyeten oy veriyor. Yani hizmet noktasında evet bunlar bir hizmet yaptı da ülkeyi iyi bir noktaya getirip millet memnun olduğu için bunlara oy vermiş değildir. Şimdi AK Partili'ye soruyorum, diyorum ki kardeşim, aynen AK Partili'ye soruyorum, diyorum ki kardeşim ülkeyi bu hale bir CHP getirseydi, bir Saadet Partisi getirseydi, bir İYİ Parti ülkeyi bu noktaya getirseydi sen yine bu partiye oy verecek miydin?
Algıyla mı yönetiyorlar? Ne diyor?
Yok, vermezdim. Bunlara niye veriyorsun? Memnun olduğun için mi veriyorsun? Bu ülkeyi bu çok refah seviyesini yükselttiği için mi bunlara oy veriyorsun? Yok, niye veriyorsun? Lan kardeşim farklı bir şekilde, farklı niyetten dolayı oy veriyorsun. Niye veriyorsun? Niye veriyorsun? Bunların Müslümanlığına mı oy veriyorsun? Bunların secde ettiği için mi oy veriyorsun? Bunların hanımları başörtülü olduğu için mi veriyorsun? Evet demiyor ama bu yüzden oy veriyor. Bu.
Abi 8 ay sonra AK Parti 22 yaşına gelecek.
Abi
Habire kazanıyor. Yani muhalefetin
habire kazanıyor. Bundan dolayı kazanıyor. Yani bunların
hiç mi iyi bir şey yok? AK Parti'nin 22.
ya benim baktığım çerçevede bana göre hiç iyi bir şey yok. İyi bir şey olsaydı zaten 20 yıldır yönettiği bu ülke bir noktaya gelirdi. Şimdi 20 yılda yönettiği ülke bu noktadaysa demek ki hiçbir şey olmuyor.
Dolar 33 lira olmaz mı diyorsun?
Abi bakalım iyi bir şey nerede var? Yani bu insanların, bu ülkenin ekonomisine bak, iyi mi?
Bakalım.
İyi mi?
Yok.
Bu değil.
Dolar kaç?
Değil.
532 lira olmuş.
Abi tek tek gidelim. Ekonomisine bakalım, iyi mi? Değil. Dış ilişkilerine bakalım. Etrafımız hep düşman ülke oldu.
Evet. Dışa bakalım.
Yok. Değil mi?
Hukuka bakalım. Evet. Hazır söyle. Hukuk.
Hukuka bakalım. Bu ülkede hukuk kaldı mı? Adalet kaldı mı? Ya bir beldede adalet yoksa orada yaşam refah seviyesi yüksek olsa da huzur bulamazsın. Adaletin kendisi yok.
Hukuk yok. Başka?
Hukuk yok. Eğitimine bakalım abi. Eğitimine seviyede okuduğunu anlayabilecek bir nesil gelişti yani.
Habire
Var mı eğitim? Yok.
o da yok.
Sağlığına bakalım abi.
2 sene sonra
Devlet hastanesine gidiyorum, 2 sene bana randevu veriyor.
sağlık, evet.
Sağlık çökmüş mü?
Evet.
Tek tek geliyoruz değil mi?
Doğru. Gezdi gidelim. Evet, tek tek.
Şeye gelelim, milli savunmasına gelelim.
Tamam.
Çok abartıyorlar, çok abartıyorlar ama bahsettikleri teknoloji drone teknolojisi abi, drone, drone.
İHA, SİHA, KH, evet.
Ne demek o efendim?
Drone işte çocuklar da uçuruyor. İHA'lar, SİHA'lar bir drone teknolojisi. Yani öyle çok savaş uçağı teknolojisi değildir. Yani uğraştıkları bir drone teknolojisi.
Tamam. Savunmaya da geçti. O da başarısız.
Savunmaya da geçtik. Başka nereye gelelim abi?
Söyleyin. Tarım, hayvancılık.
Bu ülkenin öz kaynaklarına gelelim.
Gelelim.
Öz kaynakları nasıl işletiliyor ve işletilebiliyor mu?
Tamam.
Var mı?
Filistin sorunu nasıl mesela Filistin?
Geleceğim oraya. Tarımına bakalım. Çökmüş mü? Çökmüş. Hayvancılığına bakalım. Çökmüş mü?
Et 5 lira çökmüş.
Çökmüş. Kaynaklarına, maden kaynaklarına bakalım.
Halen çıkarılamadı. Kanada yapan bize trende bırakıyor.
Geleceğim oraya geleceğim. Maden kaynaklarını iyi yönetiliyor mu bu ülkenin? Yok. Başka neresi iyi bu ülkenin abi? Neresi iyi biliyor musun?
Neresi efendim?
Bu millete bir algı oluşturup o algı üzerinden 20 yıldır uyutarak bu insanların oyunu alma noktasında evet çok başarılı ve alkışlıyorum onları.
BK diyor, BK diyor, terör diyor bir şeyler.
Ya bu yüzden gidiyor, bunun üzerinden gidiyor. BK diyor, terörist diyor, işte saldırı altındayız, baskı altındayız, gittik gideceğiz, iman, din. Bundan gidiyor yani.
Bir tane lider dedi ya, biz diyoruz ki ekonomi kötü, diyor ki işte İHA. Biz diyoruz ki bu diyor ki SİHA. Yani ya bunun cevabı bu değil diyor. <laughs>
Ya reise diyoruz ki reis bu ülkenin %50'si %40'ı açlık sınırında yaşıyor. Ne diyor? İHA'larımız var, SİHA'larımız var.
Evet.
Ya reis bu ülkenin %30'u %40'ı yoksulluk sınırında.
Ezan bayrak.
İHA'mız var, SİHA'mız var diyor. Ya bu ülke ne bileyim yani
Halkın gelecek kaygısı var, evlenemiyor.
gelecek endişesi taşıyan insanlar oluşmaya başladı. %40'ı, %50'si, %60'ı bu ülkede gelecek endişesi taşıyor. İHA'mız var, SİHA'mız var be kardeşim.
Cevabı olmaması lazım.
Yani bu cevap olabilir mi yani? Bir milletin refah seviyesinden dolayı bu cevap olabilir mi?
Burada suç halkın da değil mi? Neye layıksanız onunla yönetilir. Ayet var efendim.
Abi suç tabii ki halkında suç. Yani rasyonel düşünmediği zaman bir sosyolojik toplum geleceği nokta bu. Rasyonel düşünmüyorsun. Saplantılı noktalarda düşünüp geldiği nokta bu. Rasyonel düşünsen ne yaparsın? Ya düşünerek yani hizmet noktalı düşünsen kimse bunlara oy vermez.
Biraz yanımıza buraya.
Hizmet noktasında düşünsen kimse bunlara oy verir mi?
Nereye gidiyor?
Vermez.
Nereye gidiyor şu an, ne olacak?
Nereye gideriz abi? Bu ülke her zaman 20 yıl 30 yıl gelip duvara tosluyor, bir daha uyanıyor geri geliyor. Duvara, inanç noktasında duvara tosluyoruz. Siyasi noktasında duvara tosluyoruz. Eğitim seviyesine geliyoruz. Bir bakıyoruz ulan neslimiz kaybolmuş. Niye? Eğitim <laughs> seviyesi.
Bir önce bir amca dedi ki AK Parti geldiği zaman çeyrek altın 22 lira, şimdi bir tane marul 35 lira dedi.
Aynen marulla altın fiyatı aynı.
Bu diyor, geldiğimiz yer bu.
Ya geldiğimiz nokta bu yani. Bunu rasyonel olarak düşündüğün zaman çıldırıyorsun. Ya bu millet halen bu insanlara nasıl oy verir diye İnsan harbiden psikolojisi bozuluyor ya.
Bu seçim ne olur? 24 gün var. Ne olur bu seçim?
Abi ne olur bu seçim?
Büyük şehirler, CHP mi alır, o mu alır? Ne görüyorsunuz?
Yani yerel seçimlerde yine bu insanlar daha fazla oy alacak. Şimdi nereye geliyoruz biliyor musun? Şimdi Azerbaycan'a bakıyorum. Azerbaycan aday, Cumhurbaşkanı aday oldu. Yüzde kaç oy aldı?
92 almış.
Yüzde 98. Demokrasiyi görüyor musunuz bak?
Öbürü iki formaliten koymuş.
Ha? Bak oraya doğru gidiyoruz. Bak bak bak. Oraya doğru gidiyoruz. Demokrasi dediğimiz bizim bu sistemimiz oraya doğru gidiyor.
Zaten medyanın %90'ı bir hükümetin elinde, %10'u şu yani.
Ha, yani düşün. Adını değiştirmezsin, sistemi değiştirmezsin ama o sistemde alternatif oluşmasını engellersen zeminde içini boşaltırsın, olur sana ismi demokrasi ama işte Azerbaycan gibi olursun.
İçini boşaltırsın, demokrasi gelir.
Azerbaycan noktasına gidiyorsun.
Zaten
Adam aday oluyor, %98 oy almış. Oraya doğru gidiyoruz. Yani mesela 90'larda 80'lerde bir düşünün, yerel seçimleri kimler alıyordu?
İnandırıcı gelmiyor mu Aliyev'in %98 alması?
Ya alır, böyle alır işte yani. Ülkenin kaynaklarını elinde tutarsan, milletin parasını, devletin parasını elinde tutarsın, medyasını elinde tutarsın, alternatif oluşmasının zeminini elinde tutarsın, ne olur?
Siz de buyurun.
Ya aday olursun, %98 oy alırsın ama adına demokrasi de olsun. Demokrasi değildir bu, olmaz yani. Bu diktatörlük olur bu.
Efendim ez cümle AK Parti 93 söyle.
Şuraya geleceğim. Şuraya geleceğim. Nereye gelecektim? 80'lerde 90'larda yerel seçimi düşündüğüm zaman, yaş itibariyle sen de hatırlarsın, ben de hatırlarım.
Evet.
İktidar partisi alırdı 5 tane, 10 tane, 15 tane il, 10-15 tane muhalefet partileri alırdı, diğer partiler aldı. Yani bir genel dağılım olurdu.
Ahenk denge vardı diyor.
80'lerde 90'larda hatırlar mısınız?
Evet, çok iyi hatırlıyorum.
CHP'si alır, ANAP alır, Doğru Yolu alır, Saadet, Refah Partisi'ni alır.
Herkes nasiplenirdi.
Yani bir harbiden bir demokrasi görüntüsü vardı. Kişi bazlı yerel yönetimde alan alırdı. Şimdi bakıyorsun kim alıyor abi? Demokrasi çok mu ilerledi bizde?
Aliyev gibi 98 var mı diyorsun?
Ha? Çoğunu bunlar alacak. 4-5 tane ili CHP alacak. Yani 4-5 tane de Güneydoğu'da, Doğu'da HDP alacak. HDP alacak demişler neyse artık.
Kayyum atacaklar.
Dem alır, AK Parti alır. Ege'de de Akdeniz'de de 4-5 ili de CHP alır.
Ben anlamadım yani Cumhuriyet Halk Partisi 11 tane büyük şehir kazanmış. Bunlar da kaybedecek mi diyorsun?
CHP bunları yok, İstanbul'u kaybetmez.
İstanbul, Ankara'yı.
Yani CHP'nin elindeki mevcut illeri CHP korur. İlçeler bazında belki değişebilir AK Parti'nin CHP şeyi. Güneydoğu'da DEP'in HDP miydi?
Dem.
DEM Parti'nin elinde olan da yani fotoğraf değişmez abi. Tablo değişmez. Aynı tablo devam eder.
Ne oluyoruz? Batıyor muyuz, çıkıyor muyuz? Uçuyor muyuz, batıyor muyuz efendim? Son olarak bunu söyleyin. Ne? Gerçi anlattınız var da.
Ya batıyoruz abi, nasıl yani uluslararası para dilenen başka bir ülke var mı ya?
Bu göstermiyor mu bize abi? Yani Merkez Bankası'nın rezervlerine bakın. Bir ülke batıyor mu batmıyor diye ona bir bakın. Rezervimiz ne kadar? Ekside miyiz artıda mıyız? Artı uluslararası finans
Kuruluşlarının
kuruluşlarının kapısını çalıp para dilenen başka bir ülke var mı? Bu üçüncü dünya ülkesi de dahildir. Var mı böyle bir ülke? Bizden başka var mı abi?
Para mı dileniyoruz?
Para değil, her şey dileniyoruz biz ya.
O zaman durumumuz kötü, haberimiz yok.
Tabii ki kötü yani. Geçime baksana, millet nasıl geçiniyor abi? Nasıl geçinebilir? Bir emekli 10.000 TL'den geçinebilir mi? Bunu hangi veriye dayanarak sen bu emekli geçinebilir diye
2024 emekli yılını ilan etti efendim. 2020 emekli yılını ilan etti reis.
dalga geçiyordur yani. Bunun başka açıklaması olabilir mi yani? Emekli yılı dediğin zaman emekli bir noktaya getirirsin. Onlara müjde olarak onları...
168 liradan aldık diyor, 10 bin lira veriyoruz. Ne diyorsunuz da diyor.
Abi istersen 100 bin lira versin. Yani alım gücü zayıf olan bir... Ya nicelikle nitelik arasındaki fark nedir abi?
Evet. Enflasyon rakamlarda.
Yani nicelik niteliğe yetişebilir mi? O işte yani. İstersen 100 bin TL ver. Alım gücü olmadıktan sonra o
Brezilya gibi bir tomar bir ekmek alırsın. Bir anlamı yok.
bir şey ifade eder mi yani?
200 lira 2009'da çıktığı zaman 132 dolar yapıyor. Şimdi 6 dolar.
Aynen, aynen. Abi dövize bakın, altına bakın. İşte insanların alım gücüne bakın.
Bakıra
Ekonomik olarak çökmüş. Bunu yani kendi bir önceki ekonomi bakanı kendisi ifade etti. Bunlar yani bundan daha aşağı gidebilir mi diye.
daha dibi yok mu?
Yok işte. Olsa ya kendisi ifade etti ekonomi bakanı. Olmaz yani, yok. Orada sürünüyoruz halen. Yani bir ülke böyle yönetilebilir mi? Hatta 20 yıldır yani hani bir hükümet gelir 4 yıl 5 yıl yönetir dersin ki ya olmadı olamadı imkanlar dahilinde falan. Abi 20 yıl. 20 yıl bir ülke yöneten insanın başka bahanesi yok, olamaz.
22 olacak.
Bu becerisizliktir.
22 olacak.
Bu şimdi global bir kriz olur. Seni de etkiler, inanırsın. Tamam mı?
Evet.
Dersin ki global bir kriz var, biz de etkilendik. Ama global bir krizin dışında mikro kriz yaşıyorsa bir ülke, kendi içinde bir kriz yaşıyorsa bilin ki orada hırsızlık var. Orada mevcut parayı yanlış kullanma var.
Beceriksiz var.
Paranın çarkında para çalma vardır. Hırsızlık vardır. Rant vardır. Gelecek parayı da farklı yönlerinde kullanma vardır. Bunun başka açıklaması, başka verisi olmaz. Hırsızlık vardır. Başka bir açıklaması olamaz.
Kardeşim çok güzel konuşuyorsun. Seni bir öpeyim şöyle, bir alnından öpeyim seni.
Olmaz. Ben de sizi öpeyim.
Gel canım benim.
He.
Ben şimdi azıcık konuşacaktım da.
Beraber konuşalım.
Gelin. Beraber konuş.
Şimdi ben de emekçi olarak şimdi baktım, seyrettim.
Yok, orada daha gelin efendim, beraber. Evet.
Benim söylediklerim hepsini arkadaşım söyledi.
İmzanızı attınız, öptünüz.
Aynen öyle abi. Öptüm yanaklarından. O anladı benim demek istediğimi.
Sizin oyunuz kim efendim?
Aynı duyguları paylaşıyoruz çünkü bu ülkede aynı şartlarda yaşıyoruz.
Vallahi ben milliyetçiyim kardeşim. Ben Atatürkçüyüm, milliyetçiyim. Ben 10 yaşında İstanbul'a geldim. Esnaflık yaptım, ticaretle uğraştım.
Lokantacıyım. Şu anda çalışıyorum. 15 yıldan beri işçilik yapıyorum. Şu anda benim patronluk dönemle şimdi arasında büyük fark var.
Değil mi?
İşverenlere bakıyorum. En büyük böyle kademeli oteller olsun, zincirli oteller olsun. Adana bakıyorum yemek yapıyor. 600 kişilik yemek yapıyor. Adam tavuğa yemek şey koymuyor, et koymuyor. Etsiz yemek yap diyor bana. Yani elemana var ya. Yani benim yaptığım muameleyi yapmıyorlar. Benim yaptığım o patronluk dönemimde işletmek döneminde değişmiş abi.
Değişmiş, et 600-700 olur.
Yani koca bir adam zengin ya. Kaç tane otel sahipleri. İsim vermek istemiyorum. Yani <laughs> adam hafta bir tavuk veriyor.
Efendim oyunuzu belediye seçiminde Zeytinburnu'nda mı oturuyorsunuz?
Ben Bakırköy'lüyüm de ben ikametim orada.
Peki.
Ama Zeytinburnu'nda oturuyorum.
Büyük Zeytinburnu'nda oy kime?
93 senesinden beri oturuyorum. 90 senesinden bu zamana kadar şu andaki yönetim olsun, şey olsun.
AK Parti'nin adayı Ömer Arısoy, CHP'nin adayı Onur Soytürk. Hangisine verirsiniz?
Vallahi ben burada oy kullanmıyorum. Ben Bakırköy'de oy kullanıyorum. Benim şeyim belli zaten, yerim.
Burada kullansaydınız kime verirdiniz?
Vallahi burada kim işini kim iyi yaparsa yine veririm. AK Parti olsa yine veririm ama işini yapan adam veririm.
Büyükşehir'de
Büyükşehir'de belli zaten.
İmamoğlu.
Aynen.
Nasıl gidiyor? Pazar yaptınız. Fiyatlar, yaşam.
Vallahi şu anda kredi kartımla ödeme yaptım. Şu anda 3 tane kredi kartı borçlarım var. Emekli maaşım yetmediği için habire kredi kartlarını kullanıyorum.
Oradan oraya, oradan oraya.
Buyurun, bakabilirsin. Şimdi cüzdanı açıyorum.
Oradan oraya, oradan oraya.
Aynen öyle. Önemli. Bak abiciğim.
Görüm 35 lira herhalde. Sıkıntı yok, biz alırız efendim.
Nerede benim? Yok.
Göstermenize gerek yok.
Evet açıyorum. İzlen bütün banka kredi kartlarımı. Cebimde ne kaldı?
Efendim şimdi diyor ki çula bakınca trilyonluk gibi görünüyorsunuz.
30 lira para kaldı. Abi iş görüşmesine gittim ya, böyle giyineyim ki. Yani etkiliyim yani, işe alsınlar, hakkımı versinler diye.
Etkiliyim.
Şimdi az önce bir iş görüşmesine gittim. Bir okula gittim iş görüşmesine. Verdiği para 25 bin lira aylık. Diyorum ki ben emekliyim diyorum. Beni tatmin etmez diyorum. Ben şimdi çalışmıyorum.
Usta aşçı mısınız siz?
Aşçıyım abi. İyi aşçıyım. İyi otellere çalıştım. Benim hakkım şu anda 45. 40-45 arası.
Ama 25 veriyor.
Ama para veriyorlar. Dedim bulaşıkçı alıyor o parayı 25 lirayı.
Doğru mu?
Ben bulaşık mı yapacağım abi bu yaz? Benim yetiştirdiğim adamlar piyasada 35-40 alıyorlar. Ben nasıl 25'e çalışayım şimdi?
Kendi çıraklarım bunu alırken.
Evet.
Efendim ülke nereye gidiyor? Üstad zaten uzman o konuda.
Vallahi ülkenin durumu belli değil. Ama bizim milletimiz halen daha nereye verdi belli. Biz belki göremeyeceğiz.
Allah sonumuzu hayırlı diyeceğim ama o da biraz zor.
Abi zaten sorumuz şey değil.
Çünkü neye layık ona göre.
Ben şu andaki gençleri düşünüyorum.
Eyvallah.
Benim iyi kötü bir evim var. İyi kötü bir gelirim var. Zamanında yapmışım.
Şimdi genç alamaz. Genç alamaz şu an, ev de alamaz, araba da alamaz.
Şu alamazlar. Benim iki kız çocuğu var. Onları okutmak için çalışıyorum. Onların geleceği için çalışıyorum.
Benim AK Partililer diyor ki biz ülkeyi uçurduk. İHA, SİHA, yol, köprü, baraj bir saat sayıyorlar.
Vallahi hiçbir halt yemediler.
Sayın Cumhurbaşkanı'nı da iyi tanıyorum. Onun yakın arkadaşları da benim arkadaşım çevresi olarak. Ben iyi tanıyorum ama şimdi hiç konuşmak istemiyorum. Oraya işe girmek istemiyorum. Girersem iş kötüye gider.
Çıkamam. Teşekkür ederim. Evet, büyükşehirleri konuşalım efendim. Ankara, İstanbul, Mersin, Adana.
Evet, büyükşehir, özellikle İstanbul'u konuşalım. Biz Ankaralılar konuşsun da biz İstanbul'u konuşalım.
Evet, biz İstanbul tamam.
İstanbul'un adayları kim? Yani iki aday belirli.
AK Parti'nin adayı Murat Kurum, eski bakan.
Murat
CHP'ninki Ekrem İmamoğlu efendim.
Kurum'la Ekrem İmamoğlu. Murat Kurum'a bakalım. Beyefendiye bakalım nereden geliyor Murat Kurum? Bürokrat.
Evet, Çevre Şehircilik Bakanı en son.
Bürokrasiden geliyor. En son Çevre Şehircilik Bakanlığı'ydı. Daha önce yine o bakanlıkta genel müdürlüğü yapmış.
TOKİ, MOKİ hep İstanbul'un
Bakıyoruz o kuruma, o kurumdan yani TOKİ mağdurları diye bir sosyolojik yapı oluştu bu ülkede.
Evet, TOKİ mağdurları.
<laughs>
TOKİ niye güldünüz efendim? TOKİ mağdurları.
Ya düşünebiliyor musunuz yani bu ülkede olmayan bir sosyolojik yapı oluştu. Ne o? TOKİ mağdurları.
Çok var.
O ya çok her ilçede ve her ilde Türkiye genelinde bir TOKİ mağdurları diye
Zeytinburnu dahil. Burada 166 konutluk bir yer yaptı. Su akıyor, elektrik var, doğalgaz.
bir ya teslim edilen değil. Zaten onlarda sorun var da bir de parası alınıp taksitleri ödenmiş ama ev teslim edilmemiş, böyle bir mağduriyet, bir mağdur olmuş bir kesim var.
Konut yok. Biraz gel buraya bak.
Değil mi?
Konut yok.
Bunu beceren kim?
Sayın Murat Kurum efendim.
Murat Kurum büyük neydi?
AK Parti.
Şehircilik Bakanıydı.
Evet.
Çevre ve Şehircilik Bakanıydı. Yani şimdi de gelmiş kentsel dönüşümden bahsediyor.
650 bin konut yapacağım diyor.
Bu ülkede kentsel dönüşümden en son bahsedecek en son insan Murat Kurum'dur.
Neden efendim?
Kentsel dönüşümden bahsedecek en son insan Murat Kurum'dur. Üstüne basa basa söylüyorum.
650 bin konut yapacağım diyor.
Çünkü bu kurumun en yetkili insanı kimdi? Murat Kurum'du. Neredeydi? Şehircilik Bakanı'ydı. Bu işleri yapacak en üst yetkisi olan bir insandı. Yani bakandı.
TOKİ mağdur oluşmuşsa gerisi boş.
Şimdi getiriyorsun bu ülkede deprem ülkesi. Şimdi adam gelmiş İstanbul'u getirmiş depremin eşiğine bırakmış. Yıkıldı yıkılacak.
Evet.
İstanbul gelmiş depremin eşiğinde kalmış. Yıkıldı yıkılacak. Bu noktada Murat Bey gelmiş ne diyor? Ben kentsel dönüşüm yapacağım. Bu şehri kurtaracağım. Bu şehrin yapılaşmasını yenileyeceğim diye bir iddiada bulunuyor.
Evet, vaatleri.
İnsana ne derler?
Ne derler?
Ne derler bu noktada?
Şimdiye kadar yapsaydı mı?
Yani söyleyeceğim ama hassiktir derler adama yani. Be kardeşim 20 yıldır sen bunu yapamamışsın. Hem de en yetkili ağızken, en yetkili makamdayken yapamamışsın da geleceksin belediye başkanı olacaksın da İstanbul'un bu kentsel dönüşüm sorununu çözeceksin. Hassiktir lan derler adama ya.
Çözemez mi?
Derler yani. Ya çözemez.
Çözemez mi?
Yerel yönetimde hiç çözemez. Çözemez yani. Milleti kandırıyor bu.
Abi biraz ağır değil mi? Hastır. Bir bakan.
Öyledir yani ama haddini bilmeyen insan öyledir. Murat Kurum nerede biliyor musun bana? Murat Kurum bana göre Erzincan'da ne oldu?
Göcüğün altına mı?
Hah, Murat Kurum şu anda benim için göcüğün altında. Murat Kurum izzetini, şerefini gitsin oradan çıkarsın. O göcüğün altında Murat Kurum'un izzeti ve şerefi şu anda o göcüğün altında.
Niye?
Murat Kurum oradan gitsin kendisini kurtarsın.
Niye efendim?
Cenazeler çıktı mı orada?
Yok, 9 kişi altına alar.
Kim sorumlu? Abi bir sorumlu olacak yani, bir sorumlu bulmamız lazım.
İmza atan?
Kim? Bahsi bile yapılmıyor yani. Kim bunun yetkilisi kim abi? Reis mi? Çevre Şehircilik Bakanı mı? Oradaki yerel bakan mı yoksa? Ama bence kim biliyor musun?
Harakiri mi?
Bak komiye kim biliyor musun? Oradaki mühendis arkadaş.
O bile usta başı.
Sorumlu o. Onu içeri aldılar. Lan kardeşim o firmanın yetkilisi yok bu ülkede. Halen onlara ulaşamadınız.
Kanala gelmemiş evet.
Yani o firmanın yetkilisi, sahibi kimse kim? Gelip kardeşim size, siz gidip onlara bir şey sordunuz mu?
Efendim
Veya o insanlar burada mı? Bu kadar aciziyeti ki.
buna şöyle cevap verecekler.
Murat Kurum orada abi, orada. Oradan çıksın.
Bakan vermişse
Oradan çıksın gelsin, biz seçim olmadan İstanbul'u ona teslim edeceğiz. Seçim yapmadan, sandıktan çıkarmadan Murat Kurum'u oradan çıksın, çıkarsın kendini. Biz bu şehri ona emanet edeceğiz.
son söz bu mu? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.